Hepinize selam canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de ilk koleksiyoncu ünvanını alan hesabı inceliyoruz. Buradan Ramazan abiye çok teşekkür ediyorum. Instagram'ın açıklama kısmına bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet, şu an Ramazan abinin hesabındayız. Envantere hemen geçelim. <sighs> Burada bir vampir setimiz var. En sevdiğim setlerden biri. Tavşan bikini takım üstü. Güzel. Yazlıkçı üstü. Kızgın ayıcık kostümü de neler var arkadaşlar. Rock kraliçesi seti. Rock kralı seti. Çok güzel kostümleri var. Peri seti. Buz prensesi seti. Şükran günü tavuğu seti. Fındık kıran kostümü. Daha neler var neler. Kardan adam kostümü. Anarşist seti. on numara. Unicorn seti. En çok beğendiğim şu an bak. Şimdi karnaval seti A. Bunu çok beğeniyorum. Bu da karnaval seti B. Daha güreşçi boğa seti. Ölümcül hayvan seti. Kiraz çetesi seti. Aman Allah'ım. Civciv kostümü. Ama en sevdiğim şu an bu. Gül desenli tuvalet. Efsane değil mi arkadaşlar? Tatilci seti. Aslan seti. Çok güzel. Çok güzel setleri var. Punkçı gangster seti. Delta Timi seti. Aman Allah'ım. Daha neler var neler. Deniz kabukları seti. Efsane. Otantik maymun seti. Çok güzel setleri var. Avsuncu seti. Bir diğer sevdiğim yaramaz maskot seti. Bunu da çok seviyorum. Çelik dikenler seti. Peri seti. Bu süreli ama az önce süresi vardı. Kızıl punk giysisi. Kanlı diş kostümü. Omega Birliği. Mısır kostümü. Tropik ada seti. Mesela birçoğunuzda bu yoktur. Dansçı kız seti. Kaykaycı seti. Haylaz öğrenci üniforması. Avere seti. Bunu da çok seviyorum. Yarışçı seti. Yaban arısı seti. Karabasan seti. Bu da çok güzel. Çöl koruyucu seti. Biyo savaşçı seti. Yarışmacı seti. Aman Allah'ım. Karadul seti. Bu da çok güzel. Kayaklı can kurtaran seti. Bu da çok güzel. Oyuncu iki. Oyuncu iki. Dansöz seti. Kaya tırmanışçı seti.
Koşucu seti, ye- yeşil kamuflaj. Avantgard seti. Turuncu siyah kadın. Bunun seti bir de erkeği var. İskelet seti. Bu da çok güzel arkadaşlar. Büyücü seti. Bunu video izleyerek çıkarabilirsiniz. Turuncu siyah mesela az önceki erkeğin diğeri. Çorak topraklar seti. Bu da çok güzel. Kimyasal koruma seti. Ressam seti. Aman Allah'ım. Rengeyi seti en çok sevdiğimlerinden biri de bu. Gezgin seti. Çöl akrebi seti. Bu da güzel. Kışlık dağcı seti. Sokak modası seti. Cüte kek. Bu da çok güzel arkadaşlar. Gizemli gotik seti. Düellocu seti. Aman Allah'ım. Kızıl tehdit giysisi. Büyük Hint savaşçısı seti. İstakoz seti. Ekstrem tırmanışçı seti. Ekstrem tırmanıcı seti. Katil kelebek seti. Bu da çok güzel. Yağmacı seti. Ön cephe seti. Şu an en sevdiğim setlerden biri geliyor. Mutlu çocuk seti. Bu da çok güzel. Buz mavisi seti. Ateş kırmızısı seti. Çok güzel, çok güzel. Gecelerin sultanı seti arkadaşlar. Bu daha güzel. Karnaval seti. Kızıl ajan. Aman Allah'ım. Daha neler var neler. Günlük gezinti seti. Bence de günlük gezinti. Palyaço balığı kostümü. Bu da çok güzel. Çaylak korsan. Çaylak korsan. Bunun ismi ne? Çok yabancı. Kurenia seti. Kurenia. Tehlikeli dansçı seti. Evet. Bal kabağı sihirbazı kostümü. Tatlı pembe seti. Aman Allah'ım. Orman suikastçı seti. Bu da güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi setler bu kadar. Şimdi kafalıklara geçelim. Bunları teker teker incelememize gerek yok zaten. Gördüğünüz gibi. Yani yok yok hesapta. Ne ararsanız var. Yok yok. Bu da gözlükleri, kaskları, her şeyi burada var işte. Birçoğunuz da zannedersem bunların birçoğu yok. Ne bende var ne sizde. Buraları fazla incelemeyeceğim. Hızlı hızlı geçiyorum. Ha, güzel, çok hani hak ediyor. Koleksiyoncu ünvanını hak ediyor ve bizim Türklerden olması çok iyi. Ramazan abim bunu yapmış. Daha nicelerini göreceğiz inşallah. Ayakkabıları da bu kadar. Kasklara geçelim. dokuz adet kaskı bulunmakta. Radyasyonlu kurbağa başlığı.
Çok güzel. Yavru ejder başlı. Bunun ismi Çince. Ay tavşanı başlığı. Şampiyon tavuk başlığı. Kaskları çok güzel. Hırçın kartal başlığı. Havalı Noel Baba başlığı. Adam beş tane var be. Mutlu kabak başlığı. beş tane var. Neon Punk başlığı mavi. Bu da çok güzel. Şimdi silah desenlerine geçiyoruz. A K'de birçok deseni var. iki, dört, beş, altı doğru ince. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Güzel desenleri var. Bozuk M dörtte iki tane var. Scar'da çok güzel desenleri var. Ama şunu fark ediyoruz ki yükseltilebilir Scar'ı yok. Gerek var mı? Ona da yok. M dört. Kanlı yemin. İskelet. El. Çöl kamuflajı. Avgunda desen var. Groza'sında yok zaten. Groza deseni gelmedi. Q B S'de iki tane desen görüyoruz. M yedi yüzde bir tane var. Kurmalılarda yükseltilebilir kar doksan sekizi var. Korkunç diş. Rak yıldızı ve vampir deseni var. M yirmi dörtte bir tane desenimiz var. Uzay kaşifi. Bu da çok güzel. A V M'de bir tane var. Çöl kamuflajı. Bu da çok güzel. S K S'deki desenlere bak. Aga be. Kurneyi, altın tetik, tsunami, gümüş mermi, çöl kamuflajı. Bunlar da çok güzel. Mini'de bir tane desen, bir tane desen görüyoruz. Sokak sanatı. Uzi'de çöl kamuflajıyla kar canavarı var. U M P'de kıyı dalgaları, pürüzlü turuncu, fiyonk, Cadılar Bayramı, Kurt Kalbi, kanlı bölge. U M P desenleri de çok güzel. Vektörde iki tane desen görüyoruz. Görkem ve Avere. Avare. Thompson'da bir tane var. Mavi gölge. Pompalılara geçiyoruz. S altı yüz seksen altı alev nefesi var. Çöl kamuflajı var. Telef edici S on ikisi var. Hafif makinelerde iki yüz kırk dokuzda bir tane var. D P'de bir tane var. Tabancalarda P doksanda var. Alev nefesi. Tavalarına geçelim. Tavaları da gördüğünüz gibi. Hızlı hızlı geçiyorum direkt. Kirenayı her şeyi var. Hesapta yok yok. Full artı full değil ama full'e de çok yakın. Levyede altın asa. Araba desenlerine geçiyoruz. Uaz'da gördüğünüz gibi. Arazi Uaz. Yazlık Uaz. Kamuflaj.
Can kurtaran uazı varmış bir de hele. Vay Ramazan abi. Altın Şahin. Bu da çok güzel. Sedan'a geçelim. Bunun, bunların isimleri niye acaba böyle? Altın Ağız Dacia. Mirado'da yok. Motosikletinde bir tane var. Vampir motosiklet. Ama neden gözükmüyor? Heh, maskara motosiklet. Bu da çok güzel. Buggy'de Noel. Noel, Noel. Noel Buggy de niye gözükmüyor? Niye gözükmüyor? Teknede bir tane var. Tavuk sürat teknesi. Zaten yeni geldi. Gördüğünüz gibi zaten emojileri. Yanlış hatırlamıyorsam üçüncü sezon, dördüncü sezon hesabı. üç mü dört mü öyle bir şey. Birçok dans falan var. Uçakları. dokuz tane uçağı var. Gördüğünüz gibi. Paraşütleri oho say say bitmez. Say say bitmez paraşütleri. Bir sürü paraşütü var. Anlatmaya gerek yok. Hızlı hızlı geçiyorum teker teker gösterip. Ay, nefesim yetmiyor hesabı anlatırken artık siz düşünün. Oho daha var. Ömür, ömür biter, bunları anlatmak bitmez. Daha neler neler var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buralarda zaten herhangi bir şey yok. Burada kasalarını zaten biriktirmiş. Boyası mayası her şey var. Envanteri bu yani. Aba, parçacığı yok. Ramazan abi parçacığı yok. Biraz parçacık kasa abi. Evet canlar canlar. Gördüğünüz gibi hesabı da satılıktır bu arada.
Da Instagram'da tayc nokta p m l görüyorsunuz başarımları.
Bunlar. Kademeleri bu. İstatistikleri gel geç boşver. Buralara gerek yok. Eğitim görevleri. Başarımlar başarımlar. En üst seviye bir tek şey kalmış herhalde. Üst seviye olması kalmış. Beleş çorbadan her şeyini almış başarımlarda. Bütün her şeyini tamamlamış. Bu arada üstün başarı, üstün başarı unvanını da ilk alan insan. Gördüğünüz gibi her şeyini tamamlamış. Her şeyini tamamlamış. Hesapta yok yok.
Ünvanları bunlar. Koleksiyoncu, silah, her şeyi var ya. Burada da her şeyini açmış. Her şey var. Her şey. Ne ararsanız var. Aynen dördüncü sezondan beri oynuyor. Fatih çerçeveleri var. Evet canlar.
Çantayı göstermemiştik, evet doğru. Çantaları da bunlar arkadaşlar. Çok özür dilerim, çantayı göstermemişiz. En çok sevdiğim gece korkutucu. Evet canlar ciğerler, gördüğünüz gibi hesabı gördünüz. Hesapta yok yok. Full artı full mü? Değil ama full'e çok yakın. Evet, videomu izleyip beğendiyseniz ve böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.